Üç güzeller indi çaya,
Hadi kalk bakalım koca oğlan.
cemalinde.
Merhaba Akküheylan. Bak sana neler getirdim. Tebdili mekanda ferahlık vardır at kardeş. Seni şöyle bir Bolu'ya kadar götüreyim dedim. Şeker alırız, kurabiye alırız çarşıdan, hamama gideriz. 100 altına neler yapılmaz at kardeş. 100 altın bu. Yarısı senin, yarısı benim. Ondan sonra yan gel yat. Sen hele benimle bir gel.
Dur ulan, sen kimsin? İn misin, cin misin?
Neyinim necirim, senin gibi ademim.
Dur, dur!
Dur lan, dur dedik sana!
Dur diyorum, dur, dur!
Gel buraya, gel!
Bırakın ulan, bırakın, fena yaparım, fena yaparım dedim ha!
Durun ya, bırakın çocuğu.
Selamun aleyküm, Ayvaz derler bana. Koç Köroğlu sen misin?
Benim yiğidim.
Sana Bolu'dan name getirdim Köroğlu.
Sen ki Köroğlu namıyla yiğitlik gösteren civan mert Ruşen Ali'sin. Bolu Bey'in sarayından cariye Gülizar o gün bugündür yolunu gözler.
Bu name yavuklum Gülizar'dan.
İşim tamam, İzin verirsen ben gideyim.
Dur bakalım.
Seni bir yere bırakmam Ayvaz. Sen benim dünya ahiret kardeşimsin artık.
Olmaz Köroğlu.
Niye olmaz?
İnsan öz kardeşine kötülük edebilemez.
Bak öyle, ne kötülüğü. Sen bana en büyük iyiliği etmedin mi? Kelleni koltuğuna alıp yavuklumdan Nami'yi getirmedin mi?
Pekala Köroğlu. Bana 200 altın verirsen seninle kardeş olurum.
<laughs> Verdim gitti.
Öyleyse kardeş olduk Köroğlu. Bolu Bey de senin atı çalmak için bu kadar vermişti. Ne edersin? Bu dünyada her şey parayla. İnsan ihtiyarlığına biraz para biriktirmeli. Değil mi Köroğlu?
Demek Bolu Bey'i kıratı çaldırmak istedi. Peki ya atı çalamasaydın Ayvaz?
Çaldım bile Köroğlu, çaldım bile, dışarıda beni bekliyor.
Vay köpoğlusu vay!
Helal olsun be Ayvaz, yamansın.
Günlerdir seni düşünüyor, gecelerdir uyumuyorum Ruşen Ali. Beni zorla başkasına verecekler. Yakında düğünüm yapılıyor, eğer vaktinde gelmezsen...
Ben hemen Bolu'ya yetişmeliyim.
Öyleyse ben de gelirim, Koç Köroğlu'nun kardeşi değil mi?